Gel. Oyalanma. Gel bak.
Bayıldı agası bayıldı. Tamam geldim. Yukarıdan mı koşacaksın? Nerede?
Burada. Ben hızlı olacağım. Bilgin olsun. Da gelemezsin.
Gel size. Ya da gelme.
Tutamazsın beni. Sen sal. Ya da gel gel gel. Adam karşıda, adam karşıda.
Arkadaşın orada mı?
Ha evet evet, gel tut beni. Tutsana.
Dur.
Abi.
Amına kodum basmıyor.